Aşkım yirmi dakika sonra lokantada olmam lazım. Nedir bu kadar önemli olan?
Sana çok güzel bir haberim var hayatım. Ya öyle telefonda söylemek istemedim. Yüz yüze olsun istedim.
Öyle mi? Nedir o haber?
Hayatım ben de çalışmaya başlayacağım. Yani artık ev peşinatını birlikte biriktirebileceğiz.
Hani aşk olsun Biricik, bana güvenmiyor musun?
Ya hayır hayatım, ne alakası var? Ya sen böyle çabalarken benim de biraz katkım olsun istedim. Ne o, yoksa kadınların çalışmasına karşı mısın?
Yok, yok canım, olur mu öyle şey ya? Aksine. Ya şimdi sen ben başaramayacağım diye böyle bir şey yapmaya kalkışıyormuşsun gibi geldi bana ya.
Hayatım hiç alakası yok. Ya ben aksine bu süreci hızlandırmak için çabalıyorum. Böylelikle amacımıza daha çabuk ulaşırız.
Yani haklısın. Ee, ne zaman iş bakmaya başlayacaksın?
Ben de tam bunu söyleyecektim aslında. İşi buldum bile.
Nasıl buldun kız?
Aşkım, babamın şirketinde çalışmaya başlayacağım. Ne oldu hayatım, neden sustun?
Hayatım sana daha önce de söyledim değil mi? Bu evi alırken babanın katkısı olsun istemiyorum.
Ya ama hayatım ben çalışacağım ya, babamın bu işte hiçbir katkısı olmayacak. O para da benim kazandığım tamamen emeğimin karşılığı olan para olacak.
Öyle mi? Peki sorabilir miyim Biricik? Kaç para alacaksın?
Yani babam başlangıç için yirmi yirmi beş bin civarı gibi bir şey söyledi.
Yani Biricik yapma Allah aşkına. Bu normal bir para mı aşkım ya? Hani başka bir yerde çalışmaya başlasan verilecek paranın on katı fazla bu para.
Öyle mi?
Ha, belki de daha da fazlası. Ya tamam çalış. Ama kazandığın parayı ne olur benim biriktirdiğim paraya karıştırmayalım aşkım. Lütfen. Onu kendi özel harcamalarına kullanırsın.
Ya hayatım o zaman ne anlamı olacak çalışmamın?
Canım bir tanem. Bak biz evleneceğiz ve bunu kendi gücümüzle başaracağız. Ben bu konuda kararlıyım.
Ya ama aşkım ya.
Ya ne olur beni anlamaya çalış bir tanem ya. Ne olur beni anlamaya çalış. Bak tamam yardım etmeye çalışıyorsun. Katkım olsun istiyorsun. Ama ya böyle olmaz. Ben bunu kabul edemem.
İyi tamam o zaman ben de başka bir iş bakarım.
İyi tamam bak. Ama aklında bulunsun ha. Öyle ki kolay değil hemen iş bulmak.
Ne yapayım canım, biraz şansımı deneyeceğim ben de. Ya hayatım sen öyle çalışırken ben de elim kolum bağlı oturamam ki.
Anam geç kaldım ben. Geç kaldım. Ee, garson. Paşam hesap alabilir miyiz?
Rüyam, canım, bir tanem, miniğim.
Ha? Ha? Hı.
Ayakta uyuyan güzelim, niye ileriyi göremiyorsun sen ya?
Aa, olur mu öyle şey Sarpişkom? Ben ileriyi çok iyi görebiliyorum. Da yakında biraz problemlerim var. Gerçi kitap okumak gibi saçmalıklarla uğraşmadığım için no problem yani. yüz kırk karakterden fazla hiçbir şey okumuyorum aşkım.
Ya ben sana göz muayenesi yapmıyorum. İleride olacaklardan bahsediyorum ya. Biricik şirkette çalışacak.
Iy!
İyi deme. Allah aşkına iyi deme ya. Ya koskoca şirketi Nurhan'a altın tepside sunuyorsun, farkında değilsin.
Ay ne saçmalıyorsun aşkım? Nurhan şirkette çalışmayacak ki, Biricik şirkette çalışacak. Bak iki kere bana çalışma kelimesini kullandırdın. E be hatta bu üç oldu.
Nurhan kim?
Kim?
Nurhan kim kim? Nurhan Biricik'in evleneceği kişi.
Evet.
Üç güne kalmaz Nurhan şirketin başına geçerse hiç şaşırma.
Aa, bak ben hiç böyle düşünmemiştim.
Sen zaten genelde düşünmediğin için böyle büyük ayrıntıları atlıyoruz.
Hmm, ne yapacağız peki?
Sen şimdi sakın iyi deme. Sakın iyi deme, şirkette çalışacaksın. Merak etme. Sen ipleri elimde olan bir kukla olacaksın.
Oh, çalışmayacağım yani.
Çalışmayacaksın hayatım. Parmağını kıpırdatmayacaksın. Patron içi olacaksın.
Vay, patron ha?
Evet. Kraliçenin iş yerindeki hali. Öyle koltukta oturacaksın. Ben seni parmağımda oynatacağım.
İyi madem. O kadar çok istiyorsun. Ben de gidip şirkette çalışayım.
Aferin. Akıllı kız ol.
Çalışmak. Çalışacağım. Çalışmak.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.